Ateş Hekimoğlu mesaiye başlıyor. Notunuzu alın, sonra çıkış saatinde karışıklık olmasın. Tamam mı?
Günaydın hocam, tamamdır.
Televizyon var mı sizin buralarda? Benim dizi başlayacak da on dakikaya tekrarı var.
Maalesef yok hocam.
<laughs> Televizyonumuz yok maalesef. Ama bil bakalım ne var hastalarımız. Hatta ilk hastayı senin için ben seçtim. Kendisi çok ilginç. Tam sana göre. Hasta sırt spazmlarından şikayetçi.
Tam benlik. Spazm. Enteresan.
Evet, enteresan. Kendisi turuncu.
Ne?
Rengini diyorum hastanın, turuncu.
Sarı. Sarılık mı?
Yo. Bildiğin turuncu işte, portakal gibi. Ha, Ateş bu arada. Adam bizim vakfın bağışçılarından biri. Lütfen kaba saba davranma. Olur mu? Duydun mu?
Var mı öyle bir şey?
Aa, merhaba.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evet. Nedir şikayet?
Ee, dün biraz ağrım vardı. Ee, bu sabah iyice arttı böyle. Ee, yataktan çok zor kalkabildim.
Ha. Yani renk değil. Öyle mi?
Renk mi? Ne rengi? Her yerim ağrıyor diyorum doktor. Hatta böyle omurlarım kilitlendi. Ben güldüğünüze göre ciddi bir şeyim yok diye anlayayım ben bunu, değil mi?
Yok, var. Durum ciddi.
Ciddi mi? Neyim var?
Sizin bir şeyiniz yok da. Karınız.
Karım, karımın mı?
Karınız... Karınızın bir ilişkisi var.
Ne?
Ne yazık ki sizi aldatıyor karınız.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Sen tanıyor musun benim karımı? Manyak mısın sen? Kimsin sen ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin be?
Ulan turuncusun be! Turuncu! Portakal gibi geçmiş oturuyor karşımda sabahtan beri, bir de atar yapıyor. Turşu al bak kendine. Görüyor musun? Gördün mü portakalı? Ya hadi seni geçtim. Ya karının fark etmemesi normal mi sence? Ya bir kadın kocasının bukalemun gibi renk değiştirdiğini fark etmiyorsa kusura bakma, iş bitmiştir, geçmiş olsun. Ne diyorsun?
Peki neden böyle?
Kesin götürüyorsun. Tavşan gibi havuçları güp güp, öyle mi?
Evet.
Hey, afiyet olsun. Mega vitaminlerden alıyor musun?
Evet.
İyi, tamam. Havuç deriyi sarartır. Niyasin, B üç, kırmızımsı bir renk verir. Cimbom. Ne olur ikisi birleşince?
Turuncu.
Bravo. Bravo.
Al. Al bak bir daha.
Peki bir dakika, bir dakika. Peki, peki ne yapmam lazım?
Havuç yeme, vitamini kes, ağrıların içinde ağrı kesici al. Tamam.
Bu kadar mı?
Bence bir de avukat tut. İhtiyacın olacak.
Bu tamam. Bu da tamam. Bunun imzası yok. Hii. Hapı yuttuk.
İpek Hanım, İpek Hanım!
Selim Bey merhaba. Nasıl geçti muayeneniz?
Berbat. Kim o herif?
Efendim?
Benim muayene eden o bastonlu manyak. Kim o?
Ateş Hekimoğlu en iyi doktorlarımızdan biri.
Ha işte o. Söyleyin ona, onu dava edeceğim. Sürüm sürüm süründüreceğim onu.
Neden, ne yaptı ki?
Uygunsuz bir şey mi söyledi?
Selim Bey, eğer sizi kızdıracak bir şey söylediyse lütfen kişisel algılamayın.
Karım beni aldatıyormuş.
Ne?
Nasıl ki sen anlamayın ben bunu. Çok mu komik beyefendi?
Ee, yo esnaf.
Biz bu hastaneye niçin geliyoruz? O kadar bağış yapalım. Karşında gördüğümüz muameleye bak.
Selim Bey, gerçekten bir yanlış anlaşılma olmuştur. Yani eminim öyle söylemek istememiştir.
Yanlış anlaşılma falan yok. Hepinizi dava edeceğim. Seni, sizi, onu, hastaneyi, hasta bakıcıları hepsini dava edeceğim. Seni de dava edeceğim. Hepinizi.
Gülme.
Pardon.
Hocam, Ateş Hocam. Hocam, şu hastaları da görmenizi istemişti İpek Hanım.
Yakalamışken diyorsun.
Nasıl hocam?
Yok bir şey yok, tamam.
Hocam bir de İpek Hanım şey demişti. Ateş Hoca hastalara kibar davransın demişti.
Kalktı ya kadın. Neyimizi gördüyse. Al bakalım. Ya. Tut bakalım şunu. Astım ilacını kullanıyor. Değil mi fıs fısı?
Yok, iki haftadır vermiyorum.
Niye?
E, çok ilaç kullanıyorlar doktor bey. Daha yaşları çok küçük. Bu yaşta bu kadar ağır ilaçları kullanmalarını çok doğru bulmuyorum.
Bacağına ne oldu?
Bu ilacı size doktor verdi öyle değil mi? Bakkaldan almadınız herhalde.
Tabii ki.
Doktor bey ilacı verirken herhalde bir fayda zarar hesabı yapmıştır diye düşünüyorum. İlaç, nefes, oksijen. Bu yaştaki çocuklar için birazcık önemli öyle değil mi? Anlatmama gerek var mı?
Tabii ki hayır doktor bey, aşk olsun.
Herhalde kimse size astımı da anlatmadı. Veya anlattılar da kafanız başka yerdeydi herhalde. Çok kavrayamadınız. Ben size kısaca bir geçeyim isterseniz astım nedir, olur mu? Astım.
Şimdi dışarıdan alerjik bir uyaran gelip çocuğunuzun solunum yolundaki hücreleri tetikleyince çocuğunuzun solunum yolundaki hücreler bir takım maddeler salgılıyor. Çocuğunuzun solunum yolu kasılıyor, büzüşüyor. Mukus artıyor, sümük gibi. Solunum yolunun çeperindeki hücreler parçalanıyor. Şimdi sizin o vermediğiniz ağır astım ilacındaki kortizon olmasa
Ee, o kortizon olmasa?
Kortizon ne anne?
Çıktı gitti adam ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.